Herkese merhabalar, ben Yasemin, Ninja Traders YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle GameFi dosyasını açacağız. Bildiğiniz üzere GameFi NFT'ler zamanında da çokça konuşulmuş ve hype olmuştu. Yeniden GameFi'yi konuşmamızın sebepleri var. Videonun ilerleyen bölümlerinde onları da açacağım. Bazı projelerden bahsedeceğim size. Fayda sağlamış, kar bırakmış ve yine önümüzdeki dönemde takip edebileceğinizi düşündüğüm bazı projeleri göstereceğim sizlere. Ve kısacası GameFi nedir, ne işe yarar ve bize bu oyun içi kazanç sisteminden nasıl bir avantaj fayda sağlayabiliriz? Riskleri nedir, dezavantajları nedir? Bunların hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz beraber. İsterseniz zaman kaybetmeden videonun detaylarına geçelim. Arkaya bunu alıyorum ama bunun üzerinden ilerlemeyeceğim. Buradan da sizlere böyle bir şeyler aktaracağım. Ben sizlere bunların en önemli noktalarını paylaşıyor olacağım zaten. Öncelikle GameFi isminin nereden çıktığını söyleyerek başlamak istiyorum. Çok da tahmin edilmesi zor bir şey değil. Game ve Finance kelimelerinin birleşiminden oluşuyor GameFi. Ve bunu ilk olarak Yearn Finance CEO'su Andre Cronje 2020 yılında Twitter'da paylaştığı bir tweetle ortaya atıyor GameFi adını. Ondan sonra da bu şekilde kalıyor terim. GameFi'nin kısaca açıklaması da oyun oynayarak para kazandığınız bir sistem. Yani Play to Earn terimini öğrendiğimiz kısım teknoloji aslında GameFi. GameFi projelerinin mekanikleri ve ekonomileri farklı olsa da hepsinin ortak birkaç özelliği var. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Tabii ki birincisi blok zincir teknolojilerinin üzerine çalışıyor olması bu oyun ve projelerin. Bu teknoloji kullanarak işlemlerin şeffaflığı sağlanırken aynı zamanda kullanıcıların varlık aitlikleri de takip edilmiş oluyor. Bu daha önce bizlerin NFT'lere sahip olmamız, varlık olarak elimizde bulundurmamız gibi bir NFT olarak gönderilebiliyor, bir token olarak gönderilebiliyor oyunlardan kullanıcılara. İki, kazanmak için oynayış modelini benimsemiş olmaları. Yani play to earn'den bahsediyoruz burada. Kullanıcıların kazanmak için oynadığı geleneksel oyunların aksine burada para kazanmak için aslında oyun oynuyorsunuz. Bu oyunlar oyun dışı da ölçülebilir değeri olan ödüller sunarak oyunu daha fazla oynamaya ve oyun içinde ilerlemeye teşvik ediyor açıkçası. Bunlar da genellikle oyun içi para birimleri, tokenlar ve NFT'ler olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü ortak özellik ise varlık sahipliği. Geleneksel oyunlarda oyun içi alım satımlar tek bir sisteme kilitlenmiş ve devredilemez ürünlerdir. Play to earn yani oynayarak kazan sisteminde ise tokenize varlıklarınıza sahip olmuş oluyorsunuz. Çoğu örnekte de bunları kripto para birimi ve fiyatlarla takas edebiliyorsunuz. Yani bu sizlerin oyunlardan bildiği envanterinizde bulunan koruyucu bir zırh da olabilir ya da herhangi bir NFT de olabilir. Dördüncü ortak özellikleri ise DeFi çözümleri sunuyor olmaları. Birçok GameFi projesi yield farming, likidite madenciliği ve stake etme gibi merkezi olmayan finans unsurları içerebilir. Bunlar da oyuncuların token varlıklarını arttırmalarına yönelik ek yollar sağlar.
Bu likidite madenciliği, staking derken de belli bir miktar token'ı, bu projelerin size dağıttıkları token'ları kitleyerek belli bir miktar bekleyip belli başlı yüzdelerle token kazanma ya da havuzlara katılma gibi şeyler olduğunu şöyle kısaca bir çevirelim bu terimlerden de bahsetmişken. Yani kısacası GameFi oyuncular için oyunlara hızla erişim sağlarken oyun geliştiricileri ve yatırımcılar için de çok güzel bir pazar yeri olma özelliğini taşıyor diyebiliriz. Peki biz bu GameFi örneklerini ilk nerede duyduk? Biraz da onlardan bahsetmek ve onları göstermek istiyorum. <laughs> Çok sevimliler. CryptoKitties. Hatırlıyor musunuz CryptoKitties'i? 2017 yılında Ethereum yaygın olarak tanınan ilk blok zincir oyunu CryptoKitties'i piyasaya sürdü. CryptoKitties'in hemen arkasından Ether Cartel, Shrimp Farm gibi oyunlar CryptoKitties'i takip etti. Gördüğünüz gibi şöyle basit şeyleri var. CryptoKitties tabii çok daha tatlı. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Yine NFT'ler zamanında benim CryptoKitties dikkatimi çekmişti. Çok güzel de hype yakaladılar o dönem bu arada. Bu oyunların ortak özellikleri de oyunculara oyun içinde geçirdikleri zaman kadar para ve token dağıtmalarıydı. Tabii bu sürekli size token dağıtılan bir projede, bir sistemde bazı dezavantajlar ve riskler de oluşacaktır. Bunlardan da bahsetmemiz gerekiyor. Mesela düşünün ki sürekli bir oyun projesinin tokenını size ücretsiz olarak veriyorlar. Tabii ki bunları biraz önce bahsettiğimiz gibi stake etmenizi isteyebilirler, belli bir süre kitlemenizi isteyebilirler. Bunu yapan projeler en azından belli bir noktaya kadar satış baskısını engellemeye çalışıyor. Ama bazen bu tokenları sizlere böyle olduğu gibi veren projelerinde çok ağır satış baskısı yaşadıklarını gördük zamanla. Çünkü GameFi projelerinin hype'ı çok hızlı bir şekilde yükselebilirken bu token ve projelerin değerleri aynı şekilde çok hızlı düşebiliyor. Yani sizlerin burada dikkat etmesi gereken bu projelerin dağıttığı tokenlar enflasyonist bir yapıya mı sahip? Yani sürekli bu oyunun tokenları kullanıcılara dağıtılıyor olabilir ve bununla alakalı herhangi bir engelleyici, önleyici bir sistem yoktur ve bu belli bir yerden sonra, belli bir süreden sonra tabii ki bir satış baskısı getirir. Sürekli ücretsiz aldığınız token'ın markette belli bir değeri olduğunda kullanıcının yapacağı ilk refleks bunu satmak olacaktır. Bu yüzden çoğu proje stake etme, likidite madenciliği ya da belli bir süre kitleme, belli ödüllerle katman katman, aşama aşama kullanıcılara bu tokenları dağıtmayı tercih ediyor ki bu daha güvenli bir yol açıkçası. Ama diğer projeler için bir kez daha söylediğim gibi sizlerin ve bizlerin dikkatli olması gerekiyor. Boğa piyasası zamanında bu GameFi oyunlarının işte Axie Infinity olsun, Sandbox'lar olsun, aldıkları hype'lar ve gösterdikleri yükselişler ne derece etkili ve yüksek olursa ayı piyasasındaki düşüşleri de bir o kadar sert ve hızlı olabiliyor. Sürekli size ücretsiz dağıtılan bu token ve NFT'leri satma eğiliminde olan kullanıcılara karşı bir kez daha tekrar ediyorum, enflasyonist bir yapıda olabilir bu GameFi tokenları. Bu yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu da GameFi'nin dezavantajı Riskleri biraz yüksek risk taşıyor. Yüksek ödül de sunduğu için bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Peki şimdi neden durup dururken GameFi konuşuyoruz? Aslında durup dururken değil, biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Binance'ın son dönemde attığı tweet gözleri GameFi alanına çevirdi. Ve aynı zamanda yine yakın zamanda Google oyun NFT'lerinin reklamlarının belli şartlar altında yayınlanmasına izin verdiğini açıkladı. Biliyorsunuz kripto reklamları vesaireler yasakken oyun NFT'lerine böyle bir izin de çıkması olumlu bir hava yarattı GameFi tarafında. Ve yine tüm bu gelişmeler yaşanırken Card Party adında bir GameFi projesi Free Mint'ten çıktı ve bir Ether'leri gördü. Şu anda görmüş olduğunuz floor price de 0.88. Yani bunu oyunu oynayan kullanıcılara ücretsiz verdiklerini düşünün, dağıttıklarını düşünün. Güzel bir kazanç açıkçası. Bu arada bu Card Party ekibinin arkasında Bored Ape olduğu söyleniyor ama tabii ki bu resmi değil. Tamamen konuşulan. Twitter adreslerini de size göstereyim. Neredeyse 60K takipçileri var. Ve göstermek istediğim bir diğer, yani Free Mint'ten çıkıp güzel yol almış ve kar bırakmış projelerden bir tanesi de Onibyte. Şu an 0.06 ancak kullanıcılarına o arada güzel bir kar bırakmış. Eylül ayında bu projenin de hareketlendiğini görüyoruz kısaca. Ve bahsetmek istediğim minti gerçekleşmiş ve değişik bir fiyat hareketi sergileyen bir diğer proje ise ünlü Zynga firmasından çıkan Sugartown. Zynga firmasını oyun severler bilir. Büyük bir oyun şirketi Zynga. Sugartown'u da onlar çıkardı tabii. Bu arada bu tarz büyük oyun firmalarının ve şirketlerin çıkardığı projeler genelde güzel yürüyor. Sugartown yine free mint çıktı, yani mint ücretsiz yapıldı. 0.2 floor price'da şu anda. Volüm sebebiyle de OpenSea'nin rankinglerine oturmuş. Şuradan aktivitesini de gösterelim size. Bakın 13, 14, 15, 17 gibi böyle yükseliyor. 0.3'lere geliyor. 0.3, 0.2. Yani şu anda 400 dolar, 350, 360 dolar civarlarında alınıp satılıyor Sugartown'da. Bu free mint olmuş bitmiş biraz kar bırakmış projelerden bahsettikten sonra biraz da yakın zamanda minti gerçekleşecek gelecek projelerden bahsetmek istiyorum. L3N7 güzel bir hype yakaladı. Birçok kullanıcı bu projeyi konuşuyor ve Discord'larında whitelist alabilmek için uzun uğraşlar veriyorlar. Projenin kendi kafasındaki planda çok fazla collab yapmaktansa kendi komünitelerinin içine daha fazla bu whitelistleri dağıtmak olduğu için de daha çok bu Discord'a girmeye ve komüniteye katılmaya çalışıyor insanlar. Bu da proje için güzel bir marketing yöntemi olmuş bu arada. Crypto Gorilla'yı belki bilirsiniz. Çok bilinen global YouTube'da NFT içerikleri üreten hesaplardan biri. Kendisi de bu projeden bahsetmişti ve hani çok fazla reklam alan bir sayfa olduğunu sanmıyorum. Ama tabii gene de bilemeyiz. Onun arkasından göstermek istediğim bir diğer projede yine böyle minti yapılacak ve önemli olduğunu düşündüğüm Anikes. Anikes'in arkasında Animoca Brands var. Ne demiştik? Arkasında büyük firmalar ve büyük şirketler olan projeler genelde güzel bir yükseliş gerçekleştiriyor. Şimdilik 18.000 küsur takipçileri var. Satranç temalı bir NFT koleksiyonu. Arkada Animoca Brands olduğu için ilgi görebilir, takip edilmesi gereken önemli projelerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir başka projemiz ise 26 Eylül'de minti gerçekleşen Block Games. Ben bu videoyu çekmeyi daha önceden Planlamıştım. O zaman daha Block Games'in minti gerçekleştirilmemişti. O yüzden listemde var. Ama mint tamamlanmış, sold out olmuş. Şimdi blok dağıtımları yapılacak. Bu yüzden Block Games'e de şöyle bir bakıp Twitter sayfalarını inceleyip dilerseniz takip edip dağıtılacak blokla alakalı ya da oyunla alakalı bilgi alabilirsiniz. Yine Animoca Brands tarafından gelecek bir proje bu. Bu yüzden takip etmekte fayda var. Şimdilik 23.7K takipçileri var. Bu projeyi de böyle sizler için buraya bırakıyorum. Bir sonraki Champion Tactics. Ubisoft tarafından geliştirilen bir proje. Henüz projeyle alakalı çok fazla bir detay yok ama takip edilen bir proje. Sadece şimdilik 8500 takipçileri var. Discord tarafından parça parça davetler yapılıyor. Discord davetiyeleri için Twitter'ı takip edebilirsiniz. Bu projenin de takip edildiğini söylememiz lazım. Yine Ubisoft'u da burada belirtmemiz lazım. Şimdi buradan sonra göstereceğim projeler bir tık daha alt seviye, yani alt level olabilecek, yine kar bırakma ihtimali olan, takip etmenize değer olabilecek projelerden bazıları olacak. Bunlar bir tık daha yüksek seviye projelerdi şimdi göstereceklerime göre. Onu belirterek devam etmek istiyorum. Bunlardan ilki Tokyo Beast. Tokyo Beast'in özellikle artı, yani çizimleri, tasarımları, oyun içi görseller gayet güzel ve Japon bir proje bu. Japon komünitelerin bu Diamond Hand'lik muhabbetleri var. Yani şu, ellerindeki projeyi hemen satmıyorlar. Toplu bir şekilde uzun süre tutuyorlar, bekletiyorlar ve fiyat yükselmesiyle, yani herhangi bir hype'la beraber çok daha yüksek fiyatlara satıyorlar. Elde uzun süre tutmaya Diamond Hand diyoruz ve arkasından çok daha yüksek bir fiyata satmaya. Japonlarda da bu tarz bir eğilim olduğu için Japon projelerinin bu tarz yürüme ihtimalleri genelde yüksek oluyor. Tokyo Beast de bunlardan biri olabilir. Ve bir diğer projeye geçiyorum. Forge. Gördüğünüz gibi yine sarı tikli bir Twitter adresi. Henüz 13.8 takipçileri var. Bu hafta ve önümüzdeki hafta Forge ile alakalı yeni bilgilerin gelmesi bekleniyor. Free Mint olacağı açıklanan bir proje yine. Bu yüzden takip edebilirsiniz. Herhangi bir fiyat hareketinde yine belki güzel bir kar bırakır. Gördüğünüz gibi şu an çok fazla bir bilgi yok Twitter'larında. Organik olarak takip ediliyor. Founder'lar buraya bırakılmış. Fena durmuyor. Free Mint olacak olması önemli bizler için zaten. Bunu da söyledikten sonra bir de Castile var. Castile'dan bahsetmek isterim kısaca. Gördüğünüz gibi Castile'ın da güzel bir artı var. Ben böyle bu tarz şeyleri seviyorum. Oyun oynamayı da seviyorum zaten. Fena değil. Free Mint sonuçta. Bu yüzden yine takip edip güzel bir iki yükselişle size kar bırakabilecek projelerden biri olduğunu düşünüyorum diyorum ve sizlere göstermek istediğim son proje Shadow War'dan bahsetmek istiyorum biraz da. Burada hoşumuza giden sarı tik. Ya bunları önemsiyorum ben. Projeler kendi marka bilinirliklerini arttırmak için başka platformlara üye oluyorlar. Linktree hesapları açıyorlar. Twitter üzerinde mavi tik, sarı tik bunlara para harcıyorlar. Bunlara bakın, bunlar önemli. Tabii tek kriteriniz olmasın ama daha güvenli duruyor bence diyorum ve şöyle hemen bir bakıyoruz. 26.7K takipçileri var anlık olarak. Artı da gayet güzel duruyor gördüğünüz gibi.
Built by Patriot demiş. Yani henüz çok bir bilgi yok ama takip ediliyor gördüğünüz gibi. Paylaşılıyor. Güzel bir etkileşimi var. Fena değil. Bu yüzden Shadower'da takip listenize alabilirsiniz dilerseniz. Sizlere göstermek istediğim tüm projeleri de göstermiş oldum. Kısaca GameFi'nin geleceği olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü zaten geleneksel oyun sektörü çok büyük bir sektörken bu Web3 ve blok zincir teknolojisiyle kavuştuğumuz bu Play to Earn oyunların daha da ileriye gideceğini düşünüyorum ister istemez. Ne kadar çok kullanıcı o kadar çok hype ve kazanç demek günün sonunda. Bu yüzden bu işlerin de çok güzel gitmesi için birkaç dinamik var. Bunlardan bir tanesi piyasaların tabii ki hali hazırda iyi gidiyor olması, projelerin doğru marketing çalışmalarını yapıyor olması ve arkadaki ekibin güvenilir ve sürdürülebilir bir yol haritası çıkarması, çıkardıkları token veya NFT'nin enflasyonist bir yapıya düşmemesi, yani sürekli bedava dağıtılan bu token ve NFT'lerin satış baskısı arkasında elinde tutan yatırımcıları zor bir duruma düşürmemesi, sürdürülebilir bir sisteme sahip olması, oyun içi alım satımlar, takaslar vesaireler gibi kullanıcıyı sürekli olmak üzere oyunda tutması vesaire gibi konular dikkat edildiği takdirde ben GameFi'nin güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Bu arada GameFi'nin çok konuşulan kısmından da bahsetmek istiyorum. Yani biz GameFi'yi hangi projelerde duyduk aslında? Tabii ki Axie Infinity'den bahsetmesek olmaz. 2021'de öne çıkan ve Mart 2022'de dünyanın Google üzerinde en çok aranan NFT oyunu olma özelliğine sahip Axie'den bahsediyoruz. Ethereum tabanlı bir oyun olarak çıktı piyasaya. Oyun içinde Axie denen yaratıkları toplayabilir, eğitebilir, savaştırabilir, onları üretebiliyordunuz. Geleneksel oyun içi öğelerin aksine Axie oyun pazarında gerçek parayla takas edebiliyordunuz topladığınız itemları, Axie'leri. Bu yüzden inanılmaz bir hype kazandı. İnsanlar para kazanmaya başladı, oynadıkça kazandılar. Süper bir marketing çalışması oldu bu aynı anda. Ve biz GameFi'yi aslında Axie ile duymuş olduk. Daha sonra yine Sandbox'la beraber GameFi'yi duymuş olduk. Yani dönem dönem piyasanın da el verdiği şartlarda GameFi projelerinin çok güzel yükselişler ve trendler ve hype'lar yakaladığını söyleyebiliriz diyorum ve 3 aşağı 5 yukarı topladığımı düşünüyorum. Bu videoda sizlere kısaca GameFi'yi tanıttık. Nedir, ne değildir. Bununla beraber yakın dönemde Free Mint'ten yani ücretsiz çıkıp kullanıcılara güzel karlar bırakmış bazı projeleri tanıttık ve gelecekteki dönemde takip edebileceğiniz bazı projelerden bahsetmiş olduk. Risklerini, dezavantajlarını konuştuk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeniden bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.